Dersimize e, çeyrek kala, çeyrek var konusu ile devam ediyoruz. Bu konuyu özellikle çok iyi dinlemenizi istiyorum. Çeyrek kala olduğu zaman evet yine yelkovanın bir yeri var. Tam saatlerde yelkovan uzun çubuk on ikide duruyordu. Yarım saatlerde yelkovan altıda duruyordu ve otuz dakika geçmiş oluyordu. Çeyrek geçe saatlerde yelkovan üçün üzerinde duruyordu ve on beş dakika geçmiş oluyordu. Çeyrek kala saatinde ise belli bir saat henüz olmamış, o saatin olmasına çeyrek var demektir. Çeyrek biliyorsunuz on beş dakika demekti. Saat bir saati geçmiş, bir rakamı geçmiş ama diğer rakamın olmasına henüz on beş dakika var. Yani çeyrek var demek istediğimiz zaman bu saat dilimini kullanıyoruz. Bunu da yelkovanın, uzun çubuğun dokuzun üzerinde olmasından anlıyoruz. Yelkovan dokuzun üzerinde olduğu zaman saatimiz acaba hangi rakama gelmek üzere? Acaba, e, hangi saate çeyrek var? Onu akrepten bakıp öğreneceğiz. Şimdi akrebe bakıyorum. on ikiyi geçmiş ama bir olmamış. on ikiyi geçmiş, bir olmak üzere ama hala bir olmamış. Yelkovanım da dokuzun üzerinde olduğuna göre dokuz ile şu on iki arasında çeyreklik bir dakika olduğu için on ikiden bire geleceği için saat bire çeyrek var diyoruz. Saat bire çeyrek var. Yani on ikiyi geçmiş ama henüz bir olmamış. Fakat bir olmasına çeyrek var. bir olmasına on beş dakika var. on beş dakika sonra on beş dakika geçince saatimiz bir olacak demektir. Peki çeyrek var saatini nasıl yazacağım? Onu da şu şekilde yazıyorum. Çeyrek var demek kırk beş dakika geçmiş demek. on ikiden beşer beşer saydığım zaman otuz, otuz beş, kırk, kırk beş dakika geçmiş demek. kırk beş dakika geçtiği zaman çeyrek var diyoruz. Diğer saate çeyrek var diyoruz. Ben bunu yazıyorum. on ikiyi kırk beş geçiyor. on ikiyi kırk beş geçiyorun. Diğer okunuşunu da alta yazıyorum. bire, bire, bir olmasına çeyrek var. Çeyrek var. Evet, bu saati bu şekilde okudum. Saat on ikiyi geçmiş. on ikiyi kırk beş dakika geçmiş. on ikiyi kırk beş geçtiğinde bir olmasına çeyrek var. Saatin bir olmasına çeyrek var diyoruz. Şimdi ben bu kırk beşi biraz mantık olarak anlayın diye yazdım. Diğerlerini de yazmayacağım. Evet, diğerine baktık. Saat üçü geçmiş, dört olacak. dört olmasına bakın çeyrek var. dört olmasına çeyrek var. Yani on beş dakika geçtiğinde artık saat dört olacak. dört olmasına çeyrek var. dörde çeyrek var diyoruz buna da. dörde çeyrek var. Bakalım beşi geçmiş altı olacak. altı olmasına ne kadar var? Yelkovandan anlıyorum. dokuzu gösterdiğine göre, göre altı olmasına on beş dakika var. altı olmasına çeyrek var. Öyleyse saat beşi geçmiş ama altıya varmamış. altıya çeyrek var. altıya çeyrek var. yediyi geçmiş sekiz olacak. sekiz olmasına kaç var? Çeyrek var. sekiz olmasına çeyrek var. sekize çeyrek var. Akrebe bakıyorum. on biri geçmiş on iki olması lazım. Ne zaman? Çeyrek geçince. Çeyrek dakika sonra. Evet. on bir, on iki olmasına çeyrek var. on iki olmasına çeyrek var. on ikiye çeyrek var. Bakalım akrep dokuz ile on arasında. dokuzdan sonra ona varması lazım. on olmasına çeyrek var. on olmasına çeyrek var. Saat ona çeyrek var. Akrep biri geçmiş ikiye gelecek. iki olmasına çeyrek var. iki olmasına çeyrek var. Saat ikiye çeyrek var.
Akrebe bakıyorum. dört, beşe geliyor. beşe çeyrek var. beşe çeyrek var. Akrebe bakıyorum. altıyı geçmiş yedi olacak. Ve yedi olmasına çeyrek var. yedi olmasına çeyrek var. yediye çeyrek var. Akrebe bakıyorum. iki olmuş, üçe gelecek. üç olmasına çeyrek var. üç olmasına çeyrek var. üçe çeyrek var. Akrebe bakıyorum. on ile on bir arasında on bire gelecek saat. on bire çeyrek var. on bire çeyrek var. on bire çeyrek var. Akrebe baktım. sekizi geçmiş dokuz olacak. dokuza çeyrek var. dokuz olmasına çeyrek var. dokuza çeyrek var. Çeyrek varı en başından hızlıca. Saat on ikiyi geçmiş bire geliyor. bire çeyrek var. bire çeyrek var. Saat üçü geçmiş dörde geliyor. dörde çeyrek var. dörde çeyrek var. Saat beşi geçmiş altıya geliyor. altıya çeyrek var. altıya çeyrek var. Saat yediyi geçmiş sekize geliyor. sekize çeyrek var. sekize çeyrek var. Saat on biri geçmiş on ikiye geliyor. on ikiye çeyrek var. on ikiye çeyrek var. Saat dokuzu geçmiş ona geliyor. Saat ona geliyor. ona çeyrek var. ona çeyrek var. Saat biri geçmiş ikiye geliyor. Saat ikiye geliyor. ikiye çeyrek var. ikiye çeyrek var. Saat dördü geçmiş beşe geliyor. Saat beşe çeyrek var. beşe çeyrek var. altıyı geçmiş yediye geliyor. Saat yediye çeyrek var. yediye çeyrek var.
Saat ikiyi geçmiş üçe geliyor. üçe çeyrek var. üçe çeyrek var. Saat onu geçmiş on bire geliyor. on bire çeyrek var. on bire çeyrek var. Saat sekizi geçmiş dokuza geliyor. dokuza çeyrek var. dokuza çeyrek var.